Verildi. Hepimiz için zor bir andı. Duruşmaya girdiğimizde açıkçası adli kontrolle tahliye e, bekliyorduk. Böyle bir beklenti vardı. Bu sabah işte Silivri'ye gittik. Duruşma saat on buçuk civarlarında başladı. Ardından Fatih Altaylı e, savunmasını yaptı. E, ilk ifadesi Silivri'ye hoş geldinizdi. Gayet dinamik bir şekilde salona girdi. E, konuşmasını yaptı. Yayının en başında söylediğim, kaçırmış olan izleyicilerim için tekrar edeyim. Fatih Altaylı'nın tutukluluğuna e, tutukluluğuna e, tutukluluğunun devamına karar verildi. Kaçma e, şüphesi e, görüldü. E, adli kontrolün yetersiz kalacağı ifadesini kullandı Hakime Hanım. Buradaki Fatih Altaylı'nın suçlandığı mesele Cumhurbaşkanı'na tehditti. Fatih Altaylı savunmasında şunu söyledi. Ben Cumhurbaşkanı'nı tehdit edip e, nasıl bir yap, yani kendisinin e, faaliyetlerini nasıl engelleyebilirim? Ben tek başına bir kişiyim ve kendisin yani kendisini engelleyebilecek ne bir gücüm ne bir çevrem var dedi. Ben bu yayını yaptıktan birkaç e, saat sonrasında bile e, programlarına devam etti. Hani e, benim böyle bir gücüm yok açıklamasında bulundu. E, dediğim gibi az önce işte bir on beş yirmi dakika önce çıktık e, duruşmadan. E, üzücü bir haber. Dediğim gibi yani herkes e, yani adli kontrole tahliye e, bekliyordu. Bu kararı açıkladığı zaman Hakim Hanım e, salonda protestolar gerçekleşti haliyle. E, çok ailesi, sevenleri, arkadaşları, en önemlisi de ülkemiz için çok üzücüydü. Şimdilik e, bu kadar. Bunları size aktarayım, aktarmak istedim sıcağı sıcağına. Tekrar görüşmek üzere.